Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Önce Yüce Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin, ehli beytinin, âli ashabının, bir cümle peygamberane izamın, bir cümle evliya-i kiramın ervah-ı pâk-i tayyibelerine, hocamızın ruhaniyetine, bir cümle geçmişlerimizin ve şühedamızın, hususiyle Filistin'deki şehitlerimizin ruhlarına, millet ve memleketimizin, ümmet-i Muhammed'in birliğine, dirliğine, düzenliğine, ordularımızın muzafferiyetine, arazi ve semavi kazalardan, belalardan, iptilalardan, musibetlerden, hususiyle yangın, sel ve zelzele felaketlerinden, bulaşıcı hastalıklardan mahfuz olmamıza vesile olması niyetiyle bir Fatiha-i Şerife, üç İhlas-ı Şerif okuyalım. Muhterem kardeşlerim, sohbetimize yine Esma-i Hüsnâ şerhinden devam ediyoruz. Bugünkü esmamız EL-KAYYÛM Celle Celaluhu. EL-KAYYÛM, zeval bulmayan, daim, kainatın yöneticisi, bütün varlıkların kendisine bağlı olduğu en yüce var, kendi kendisine yeten tek var, gökleri ve yeri ayakta tutan, hiçbir kimseye ve hiçbir şeye muhtaç olmayan demektir. EL-KAYYÛM ismi şerifi Kur'an-ı Kerim'de üç ayette Hay ismiyle bir arada bulunmaktadır. Bakara suresi iki yüz elli beş. O haydır, yani daima diridir, kayyumdur, yani bütün varlığın idaresini yürütendir. Ali İmran suresi iki. Allah kendisinden başka ilah olmayan hay ve kayyumdur. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum.
Taha suresi. Bütün yüzler Allah'ın dışındaki herkes hay, daima diri ve kayyum, yani bütün yaratıklarını gözetip duran Allah'a baş eğmiştir. Ebu Ümame radıyallahu anh'dan rivayet ve rivayetle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Allah'ın duada şefaat kılındığı takdirde o duayı kabul ettiği ismi azamı şu üç surede, yani Bakara, Ali İmran ve Taha suresinde bulunur, bulunmaktadır. İsmi Azam Allah Teala'nın en yüce ismidir ve onunla edilen duaların kabul edileceği hadislerle bildirilmiştir. Bu isim Esma-i Hüsnâ içinde gizlenmiştir. O yücelerden yücedir değerli kardeşlerim. O hay ve kayyumdur. Ölmeyen, ezelden beri diri olan, ebediyen diri olacak olan ve gökleri, yeri, bütün kainatı varlığıyla ayakta tutandır o. Her şey onun varlığıyla var olmuştur. Hayat, Allah'ın kudretinin en nurlu ve en güzel ispatıdır. Tek başına hayat ve devam etmesi Hay ve Kayyum isimlerinin açıklamasıdır. Hayat öyle bir çekim gücüne sahiptir ki rızkı, yardımı, hikmeti ve rahmeti de beraberinde sürükler. Hayat bir cismin bedenine girince Hakim ismi tecelli eder. Hikmetle o cisme can bahşedilerek yuvası tanzim edilir. Kerim isminin tecellisiyle yuvası ihtiyacına uygun bir şekilde tertip edilir, süslenir. Hayat, Rahim olan Allah'ın merhametini de beraberinde getirir. Ve Rahim isminin tecellisiyle o hayatın devamının ve gelişiminin sağlanması için bin türlü ihsan yağar o canlıya. Razak isminin tecellisiyle de o hayatın devamı için ihtiyaç duyulan rızık hiç beklenmeyen yerlerden temin edilir.
Gelişim için gerekli maddi ve manevi gıdalar gönderilir. Hayat adeta bir odak noktasıdır. Hayat baştan başa ilimdir, kudrettir, hikmettir ve de rahmettir. Dolayısıyla hay ve kayyum olan Yüce Allah her şeyi hayat etrafında toplamış ve her şeyi ona hizmetkar kılmıştır. Hayatınız çok kıymetlidir. Unutmayınız ve bu dünya hayatı da çok kıymetli olup adeta hazine hükmündedir. Bu dünyadan ne kazanırsak onu götüreceğiz. Her şeyden önce bizi ruhundan ruh üfleyerek yaratanı, bize hayat bahşedeni, bize kendisine kul olmayı lütfedeni ve kendisine kulluğumuzu ispat etmemiz için bu muhteşem kainatı yaratıp her şeyi kudretiyle elinde tutanı, o hay ve kayyum olanı tanımalıyız. Onu tanımak, sevmeyi gerektirecek hayatımıza. Hiç tanımadan bir kimseyi sevebilir misiniz? Bir dostunuzun isteklerini yerine getirebilir misiniz tanımadığınız? Rabbimizi de tanımadan yeteri kadar sevemeyiz. Yeteri kadar sevmeyince de emirlerine yeterince uyamayız. Onun için men arafe nefsehu fekad arafe rabbeh buyurulmuş. Kendini tanıdığın oranda Rabbini tanırsın. Halimiz bu değil mi zaten? Halbuki sevmek itaati gerektirir. Sevmek kulluğu gereklidir. Sevmek sevdiğinde yok olmayı gereklidir. Severseniz ne yapacağınızı şaşırırsınız sevdiğiniz için. Her şeyi o sizi beğensin diye yaparsınız. Ondan korktuğunuz için değil, onu kaybetmemek için, gülüşüne bir kez nail olabilmek için yaparsınız her şeyi. Gerçek sevgi kemalatı, yani ilerlemeyi de beraberinde getirir. Sevgiye ulaşınca ruhen inkişaf edersiniz, gelişirsiniz. Sevgiye nail olunca dünya adlı merdivenin uhraya uzanan basamaklarını hızla çıkmaya başlarsınız. Son basamak sevgilinin vuslatı olur.
Sevgiye ulaşınca herkesin korktuğu, bucak bucak kaçtığı ölüm, sevene düğün günü olur. Yüce Allah hay ve kayyumdur değerli kardeşlerim. Ebedi diri olan ve her şeyi kudretiyle elinde tutandır o. Bakara suresi iki yüz elli beşinci ayet. Ayetel Kürsi. O Yüce Yaradan'ın muhteşem kelamı ile biz kullarına verdiği kimlik kartlarından biridir. Ne olur bu ayeti ezberleyin ve anlamını öğrenin. Efendimiz iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Yasin suresi Kur'an'ın kalbidir. Fatiha suresi Kur'an surelerinin en faziletlisidir. Ayetel Kürsi Kur'an ayetlerinin efendisidir. İhlas suresi Kur'an'ın üçte birine denktir. Ahmet bin Hanbel Müsned'inde rivayet ediyor bu hadis-i şerifi. Bakara suresi iki yüz elli beş yani Ayetel Kürsi. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O daima haydır, yani diridir. Kayyumdur. Bütün varlığın idaresini yürütendir. Onu ne uyuklama alır ne de uyku. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. İzni olmadan huzurunda şefaat edecek olan kimdir? O kullarının önlerinde ve arkalarında ne varsa hepsini bilir. Onlar ise onun dilediği kadarından başka ilminden hiçbir şey kavrayamazlar. Onun kürsüsü bütün gökleri ve yeri kuşatmıştır. Onların her ikisini de koruması ona ağır gelmez. O çok yücedir, çok büyüktür. Ey benim yüreğimin canı, canımı kudret elinde tutan Rabbim, tek kapım, şimdi sana Esma-i Hüsnâ ile yalvarıyoruz. Hay ve Kayyum isimlerinin yüzü suyu hürmetine, Rahman ve Rahim isimlerinin yüzü suyu hürmetine, Vahid ve Samet isimlerinin yüzü suyu hürmetine, Kuddus ve Selam isimlerinin yüzü suyu hürmetine, bu satırları yazmayı nasip ettiğin aciz kuluna ve bu satırları okumayı nasip ettiğin her kuluna ve dinlemeyi nasip ettiğin kullarına önce senin o güzel isimlerine layıkıyla bir ayna olmayı, sonra da imanla sana kavuşmayı nasip eyle.
Rabbim kavuşmamız öyle güzel olsun ki en son günümüz, en güzel günümüz, en son amelimiz, en makbul amelimiz olsun. Rabbim sana yürüyüşümüze gökte melekler, yerde insanlar gıpta etsin. Amin. El-Vacid Celle Celaluhu. El-Vacid, zengin olan, her muradına erişen, dilediğini dilediği zaman bulabilen, hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, her şeyi vücuda getiren demektir. Yasin suresi ayet seksen iki. Onun emri bir şeyi dileyince ona sadece ol demektir. O da hemen oluverir. Öyle bir yüce yaradandan, öyle bir hükümdardan bahsediyoruz ki değerli kardeşlerim, ona zorluk yoktur. O her şeye kadirdir. O olmasını dilediği şeyi anında var edendir. O yönleri tümüyle kuşatan, çepeçevre sarandır. Rahman suresi on yedi. O iki doğunun ve iki batının Rabbidir. Rabbul Meşrikayni ve Rabbul Mağribeyn. Necm suresinde yirmi beş. Son da, ilk de, ahiret de, dünyada Allah'ındır. Necm suresi otuz bir. Göklerde ve yerde bulunanlar hep Allah'ındır. Öyle bir yaradandan bahsediyorum ki değerli kardeşlerim, öyle bir hükümdardan bahsediyorum ki o kulunu yaratmış, sevgisiyle sarmalamış ve onu dünya yolculuğunda asla yalnız bırakmamıştır. Kaf suresi on altı. Andolsun insanı biz yarattık ve nefsinin kendisine fısıldadıklarını biliriz ve biz ona şah damarından daha yakınız. Kuluna senin başındayım, seni görüyorum, seni işitiyorum ve meleklerime seni izletiyorum mesajı vererek onu imtihanında yalnız bırakmayan bir yaradandır o. Kaf suresi on yedi on sekiz. Onun sağında ve solunda oturmuş iki melek zabıt tutarken insan hiçbir şey söylemez ki yanında onu gözetleyen, dediklerini zapt eden bir melek hazır bulunmasın. Estağfirullah. Ma yelfizu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid. Yani şuradan Bir söz çıkmasın ki onu vazifeli melekler hemen zapta geçmesin. Ne çıkıyorsa, ne çıkıyorsa bir gün hesabı verilecek. Zapt ediliyor. Onun için şuradan çıkanlara dikkat edelim. Zuhruf suresi on bir. Allah gökten belli bir ölçüye göre su indirdi. Yine Fetih suresi yedi. Göklerin ve yerin orduları Allah'ındır. Allah çok güçlüdür, hüküm ve hikmet sahibidir. Şura suresi. Göklerin ve yerin kilitleri ona aittir. O dilediğine rızkı genişletir ve daraltır. Şüphesiz ki o her şeyi hakkıyla bilir. Şura suresi kırk dokuz. Göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır. Dilediğini yaratır, dilediğine kız, dilediğine erkek çocuk verir. Her şey onun elinde, onun tasarrufundadır. Ölüm de onun elindedir. Hiç kimse ecelinden kendini kurtaramaz. Yasin suresi on iki. Gerçekten biz ölüleri diriltiriz. Onların önceden yapıp gönderdiklerini ve bıraktıkları eserlerini yazarız. Zaten biz her şeyi açık bir kütükte, bir İmam-ı Mübin'de, ana kitapta yani Levh-i Mahfuz'da sayıp tespit etmişizdir. İnna nahnu nuhyil mevta ve nektubu ma kaddamu ve âsârahum ve külle şeyin ahsaynahu fi imamin mübin. Ayet-i kerimesi. Her canlı için bir ecel takdir etmiştir o hükümdar. Kimse bu takdiri değiştiremez. Nemrutlar, Firavunlar, kendilerini tanrı sananlar ölümden kurtulamadılar. Çünkü o yüce yaratan hükmünü infaz edeceği kimseleri istediği vakitte, istediği yerde bulur. Size öyle bir hükümdardan anlatıyorum ki zamanın da hükümdarıdır o. Güneş secde ile güne başlarken zamanın tik taklarını aydınlıkta ilerilere sürerken ay gece vakitinde alır vazifeyi üzerine zamanı karanlıklara ilerletir ömür takviminde.
O bilinen alemlerin de bilinmeyen alemlerin de hükümdarıdır. Fatır Suresi otuz sekiz. Şüphe yok ki Allah göklerin ve yerin gaybını bilir. Elbette O sinelerin içinde olanları da bilir. O her şeyin en ince teferruatına kadar nüfuz edebilen ve her şeye yetişendir. Onun için hiçbir şeye ihtiyaç yoktur. Çünkü her şeyin sahibi O'dur. Fatır Suresi on beş. Ey insanlar! Siz Allah'a muhtaçsınız. Allah ise zengin ve her hamda layıktır. El-Vacid'dir O. Dilediğini dilediği zaman bulabilendir O. O bizim yüreğimizi, aklımızı ve bedenimizi kudret eliyle tutan, onu arayan, dileyen kuluna da kapılarını ardına kadar açıp kendisini bulmasına yardım edendir. Sana şah damarından daha yakınım, haydi gel bana diyendir. O kendisine bir adım yaklaşan kuluna yürüyerek gelen, kendisine yürüyerek gelen kuluna koşarak gelen, kendisine koşarak gelen kuluna ise kollarını açandır o. O öyle yüce bir sultandır, öyle büyük bir hükümdardır ki kapısı her zaman açıktır kullarına. O kapıda aracılar, kapıcılar yoktur. O kapının adı dua kapısıdır. Buluşma mekanı bir seccadedir. Arzın istediğiniz yerine serebileceğiniz bir seccade. Serersiniz seccadenizi, sürersiniz yüzünüzü yerlere, ellerinizi aciz içinde onun sonsuz kudretine uzatırsınız. Gözleriniz yüreğinizde birleşir, ruhunuz gözyaşları yağmurlarıyla yıkanır. İç dünyanız sadece ona yalvarır, ona sarılır, ondan elvedud olandan ister, ondan elvedud olandan ister. Aracısız, vasıtasız, korkmadan, sevgi ve ümit dolu bir isteyişle. Dua et, icabet edeyim. Secde et, yaklaş buyuran o güzeller güzeli, o zenginler zengini, o mekanın ve zamanın sahibi, o dilediğini ol emriyle olduran Yüce Yaradan'ın huzuruna teke tek muhatap olarak çıkarsınız. O günde beş vakit çağırmaktadır kullarını huzuruna. Ama siz dilediğiniz vakit, yüreğinizin yandığı her vakit onunla konuşmayı, buluşmayı istediğiniz her vakit konuşabilirsiniz. Buluşabilirsiniz onunla, yaratıcınızla. Yeter ki isteyin, yeter ki arayın onu. Siz aradıkça o bulduracaktır kendini, emin olun. İnşallah. El-Macid Celle Celaluhu. El-Vacidu El-Macid. Şanı yüce olan, keremi bol olan, yardımı çok olan, inam ve ihsanı bol olan demektir. İbrahim Suresi otuz dört. Allah'ın nimetini saymak isterseniz sayamazsınız. Şimdi sizi Kur'an-ı Kerim'in muhteşem iklimine davet edeceğim değerli kardeşlerim. Çünkü bu ismi çalışırken neler hissettiğimi size kalemimden çok yüreğim anlatabilir. Dinleyin, sevgiyi dinleyin ve rahmeti hissedin. Göklerden arza akan muhabbet yağmuruna varlığınızı uzatın. Duha suresi. Ve-duha vel-leyli izâ secâ mâ vedda'ake rabbuke ve mâ qalâ velel âhiretu hayrun leke minel ûlâ ve lesevfe yu'tike rabbuke feterda elem yecidke yetimen feâvâ ve vecedeke dâllen fehedâ ve vecedeke âilen feavnâ feemmel yetîme felâ tekhar ve emmes sâile felâ tenher ve emmâ bi ni'meti rabbike fehaddis. Yani andolsun kuşluk vaktine ve sakinleştiği zaman geceye ki Rabbin seni bırakmadı ve darılmadı. Ahiret senin için dünyadan iyi olacaktır. Rabbin sana verecek ve sen hoşnut olacaksın. O seni yetim bulup da barındırmadı mı? Seni yol bilmez bulup yola iletmedi mi? Seni yoksul bulup zengin etmedi mi? Öyleyse sakın yetimi ezme, dilenciyi de azarlama. Fakat Rabbinin nimetini anlat da anlat.
El-Macid olan Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'i ile hepimize hitap ederken her ayeti kendinize inmiş olarak okuyun. Her ayet size inmiş gibi. Rabbinizin sizinle konuştuğunu hissedecek ve ona cevap vereceksiniz. Duha suresini okurken de onun sizin hayatınızdaki ikramlarını düşünün ve Rabbinize yüreğinizle cevap verin lütfen. Kur'an-ı Kerim'i sabah ve akşam okudukça, günler geçtikçe, ilerleyen zaman içinde Rabbinizin size başınızdan geçen nice olaylarla ben seni bunca geçen yıl içerisinde hiç yalnız bırakmadım kulum buyurduğunu bizzat hissedeceksiniz. O muacittir. Hiçbir kulunu, kendisine inanan, iman eden hiçbir kulunu hayat yolunda yalnız bırakmaz. Nice nimetlerle ikramlandırır kulunu. Hava, su, ışık ve ısı nimetleri, nimetlerini zaten hiçbir yarattığı, yaratığından esirgemeyendir o. O kendisine inanmayana bile dünyada bu lütuflarını kısmaz. Onlara da bol bol ikram eder. Bu saydıklarımızı. Adam o yok diyor ama o hiçbir nimetini de kesmiyor. El-Macid'dir o. Keremi bol, inam ve ihsanı çok olandır. Ayrıca Allah'ın size özel olarak verdiği ikramları düşünün. Yüce Yaradan, dünya seni aldatmasın kulum. Asıl yurt ahiret yurdudur ve orası senin için daha kıymetlidir, daha hayırlıdır. Hazırlığını ahirete göre yap diye seslenir durur kuluna. Rabbinin nimetlerini öylesine düşün ki sen onsuz iken, onu bilmezken gerçek anlamda kimsesizdin. Onu bulduğun an sığınılacak kapıyı buldun. Gerçek barınma Onu bulup ona sığınabilmektir. Zira kulunu her kötülükten koruyabilecek tek kapıdır o. Sen onu bilmeden önce şaşkındın. Onu bilince yolunu, dosdoğru olan tek yolu buldun. Fakirlik onsuzluğun gerçek adıdır değerli kardeşlerim. Zenginlik onunla olmanın tadıdır. Onu bulan dünyayı da ahireti de kazanmıştır. Zenginlik iki cihanın saadetinin kazanılmasıdır. Zenginlik gerçek huzurun adıdır. Rabbimiz her şeyin bana ait olduğunu, Melik, Malikel mülk olanın ben olduğunu gördün kulum. O halde sana emanet olarak verdiklerim seni şımartmasın. Sen de sana verdiklerimle yeryüzündeki yetimlere, fakirlere yardım et ve seni getirdiğim noktaları görerek beni şükranla an buyuruyor yüreğinize. Var olma nimetine, hidayet nimetine, akıl nimetine, yürek nimetine, sağlık nimetine, varlık nimetine, huzur nimetine, güzellik nimetine ve de en mühimi Habibine, sevgilisine, iki cihan sultanı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olma nimetine şükreden kullarının şükürlerine karşılık nimetlerini artıracağını vaat eder Allah. O muhteşem kelamında bilmeye yolculuktayız dostlar. Bulmaya yolculuktayız. Bileceğiz, bulacağız ve olacağız inşallah. Cümlemizi onu bilenlerden, bulanlardan ve ona vasıl olanlardan eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.